Vay! <laughs> Selam. <laughs> Evet, şu an giyiniyorum kat kat. Üzerimde tişörtler var içinde. Bunun üzerine sivit giydim. <laughs> Üzerine gömlek giydim. Kışlık bir gömleğim vardı. Üzerine giyiyorum. Vallahi hiç patlayacak gibiyim ama olsun yani içinde. Boş ver. Yani sıcak olmak daha iyidir. Hasta olmamak daha iyidir diye düşünüyorum. Kendimizi korumalıyız şu havada. Çünkü hastalık gelmesin aman dostlar. Evet, güzel bir video çekeceğiz bugün. Ne çekeceğimizi birazdan göreceksiniz. Hadi bakalım gidelim. Size kaplumbağa arkadaşımla, dostumla, hayat arkadaşımla merhaba dedim. O benim sırdaşım, o benim yoldaşım. Bugün ne yapacağız? Bugün kamp yapacağız dostlar. Bugün arabada kamp yapacağız. Hep kamp videomu çok beğendiniz. Kamp videoma güzel geri dönüşler geldi. Yap yap tekrar yap Celal dediniz. Kışın size hem onu da göstermek istiyorum. Kışın çadırda kamp yapamayabilirsiniz. Üşüyorum diyebilirsiniz. Ama arabada kampı hiç denediniz mi? Harika oluyor. Bugün size onu göstereceğim. Arabada kamp yapacağım. Ve açıkçası çok da rahat, daha güvenli, daha sıcak. <laughs> Kış için söylüyorum. Bugün güzel bir gece geçireceğiz. Şu an neredeyim? Antalya Akseki Akşahap Mahallesi'ndeyim şu anda dostlar. Ama şöyle de bir gerçek var. Bugün soğuk olacak. Olduğum konum şu anda bir suyun olduğu yerdeyim. Bizim kimseye bir zararımız olmasın. Çünkü doğanın bir dengesi var. Onu bozmamak gerek dostlar. Herkesin herkese, diğer videomda da bunu bahsettim, saygısı olması gerekiyor. Doğaya bir şeyler sunması gerekiyor. Neyse dostlar, hadi bakalım. Gelin. Size gösteriyorum. Aracın arka koltuğunu tık yatırıyorum. Ve size öbür tarafa da gidelim. Tosbağımın içi. Bu benim önceki videomda beğendiğiniz minderleri de yine aldım. <laughs> Onu çok yazdınız. <laughs> Yine getirdim onu. Bakın görüyorsunuz. Şimdi içeriği gördünüz mü? Bakın. Şöyle bakmanızı istiyorum. Görüyor musunuz? Bunlar da minderlerim. Bunları da atacağım şimdi içine. Rahatlıkla kullanışlı. Harika bir gece bizi bekliyor. Ama soğuk olacak. Önlemimizi almamız lazım. <laughs> Merhaba. Şimdi ne yaptım? Bakın burada iki tane minderim vardı. Attım bunları oraya. Koskocaman yatak. Bunları da başıma.
Hop. Gidelim. Hah, çok güzel oldu. Kaplumbağam eve dönüştü. Ben buraya boyunca sığarım bu arada. Ayakkabılarım olduğu için girmedim. Yani geniş size göstereceğim. Şeyi de kurdum. Yastığımı. Bunu çok sevdiniz, hatırlıyor musunuz? Hatırlayanlar burada mı? <laughs> Bunu çok beğendiniz. Bunu buraya koyalım. Bunu da buraya koyalım. Battaniyemiz burada. Battaniyemi getirdim. Gece soğuk olacak ama şimdi gereği yok. Katlayalım bunu bir güzel. Katlan yavrucuğum. Ha, tamam. Çok güzel. Ve tamam. Manzaram da okey. Çok güzel oldu. Yani dostlar, yine diyorum, çadır evet çok güzel bir şey. Ama tabii çadır olmadığında da aracınızda çok güzel kamp yapabilirsiniz. Arka koltukları yatırıp bagaj perdesini kaldırdım. Ön koltukları biraz ileri aldım. Şu an çok rahat sığabiliyorum. Şu an girmememin sebebi de ayaklarım. Boyu uzun olan, çok daha uzun olan arkadaşlarım da vardır tabii. Uzun olan arkadaşlarımız da vardır. Onlar da biraz kıvrılacak, yapacak bir şey yok. <laughs> Çok güzel oldu. En azından gece yerimizi ayarlamış olduk. Ve kaplumbağam eve dönüştü arkadaşlar. Buyurun. Yatağım. Çok şirin oldu. Evet, şu an geceye hazırız. Artık gece soğuktan önlemimizi aldık. Problemimiz yok. Hem dediğim gibi daha izole, daha sıcak bir gece geçireceksiniz. Hem de arabanızın vermiş olduğu rahatlık, güven içindesiniz. Onu yaşarsınız. Ama biraz dinleyin isterim. Bakın. Ben fazla ses çıkarmayayım. Çünkü burada çeşme var demiştim. Bu çeşmeye az sonra gelirler. Çeşmeden suyunu içer yabani hayvanlar. Bugün onu da çekebiliriz. Bilginiz olsun. O da olabilir. Yani karşılaşabiliriz bir hayvanla. Karşılaşabiliriz bugün, haberiniz olsun, bir yabani bir hayvanla. Arabanın içinde olursam görüntüyü alırım zaten. Ses çıkarmayacağım dediğim gibi. Çünkü şöyle göstereyim olduğum yeri. Çeşme hemen orada. Biraz ilerisindeyim. Eğer ben fazla ses çıkartırsam bu sefer dengeyi bozmuş olurum. Onlar gelmez, suyu içemez. Kimseye zararımız olsun istemiyorum. Onun için arkadaşlar herkesin herkese saygısı gerekiyor, değil mi dostlar?
Ve yatağımız hazır. Hiçbir canlıya zarar vermek ya da onu ürkütmek, onun burada su içecekken onun su içmesine mani olmak istemiyorum. Keyfim burada güzel. İçindeyim. Yemeğim de var zaten. Yemeğimi biraz sonra yerim. Rahatım yani. Kimseye bir zararım yok. Onların da bana yok. Birbirimizi dengeliyoruz. Dediğim gibi aslında herkesin birbirine saygı duyması gerekiyor. Bizim özellikle diğer canlılara da. Yani ben buraya gelip ateş yakıp burada kamp yapmasını biliyorum. Ateşleri devasa ateş yakmak ama bu onlar için de bir küsur, onlar için de bir saygısızlık. Onların zaten yaşam alanı şu anda egale ediyorum, işgal ediyorum. Hem işgal edip hem de bu ateş yakıp burada onları ürkütmek istemem. Onun için arabamdayım. Ateş yakmadım. Yemeğim var, birazdan yemeğimi yiyeceğim zaten. Beraber. Siz de buyurun gelin beraber yiyelim. <laughs> Akşam oturmasındayım dostlar. <laughs> Çok rahatım. <laughs> Bir şey söyleyeyim mi? Yani hiçbir yer gözükmüyor. Kapkaranlık. Sanıyorum yani fazla geç olmadan da buraya su içmeye gelir dostlarımız, yaban dostlarımız. Çünkü mevsimler kurak ilerliyor. Su içecek bir yer yok, bir havza yok. Çeşmeden hariç. Buraya %100 geleceklerdir. Fazla ses de çıkartmamak lazım aslında. Ben oturuyorum. Öyle bir rahatım yani. Çok güzel. Size de tavsiye ederim arabada kampı. Yapın. Yapın derim. Çok güzel oluyor. Hop. Evet, masayı da şöyle alalım. Konservelerim var. Bugün ateş yakmayacağım için hazırlıklı geldim biraz. Gördünüz mü? Alttaki de perde. Bagaj perdesi. Dümdüz. O da masa olarak işlev görüyor. <laughs> Yani çok kullanışlı. Var ya, resmen saldırıyorum. Gelin buyurun gelin. Canınız çekmesin de. Gider alırsınız canım, ne olacak desene.
Bunda da şey var. Kuru yemişim var. Biraz yanıma aldım. Yani kampı sevenler, doğayı seven insanlar genelde böyle şeyleri atmazlar arkadaşlar. Çünkü bunlar bakın daha sonra size bir kutu olarak, saklama kabı olarak geri dönüyor. Biz böyle şeyleri pek atma taraftarı değiliz. Özellikle bu gibi faaliyetler içinde olan arkadaşlar değerini bilirler kapalı kutuların, küçük konservelerin. Mantıklı şeyler çünkü kullanıyor. Sonradan çok işe yarıyorlar. Size de tavsiyem atmayın. Kullanın. İşinize yarar. Saat de bu arada 8.30 olmuş. Güzel. Kimsecikler yok. Bir yerde gördüm yok da. Az sonra ışığı kapattım mı? Şöyle bir bakalım. Bakalım neler var. Oynayan, hareket eden. Fazla sesli konuşmamak da lazım aslında. Bazı dostlar da tabii, evet anlıyorum sizi, buraya tek gelip tek kalmak biraz bazılarına korkutucu gelebilir. Ya, tabii kalabalıkla, yani iki kişi de gelebilirsiniz, kalabalıkla gelebilirsiniz. Size korkunuzu yenin diyemem. Bir insan korkar, korkabilir. Ama inan yani doğada sen doğaya nasıl bakarsan doğa sana öyle bakar. Ben onu kendime çocuk yaşımdan bu yana, küçüklüğümden bu yana empoze ettim. Yani ne olursa olsun doğaya ürkmemeli. Doğaya ürkmemeli. Her gecenin bir sabahı var. Burası yine ışıl ışıl olacak. Güneş açacak. Gündüz.
Çıktım biraz dışarıyı dolaştım. Hava berbat soğuk. Hemen içeri girdim. <laughs> Yani ateş yakmadan duramazsın. Ya ateş yakacaksın ya da dışarıda durmayacaksın. <laughs> Meyve su da var. Buyurun. Çöp tenekesi gibiyim değil mi? <laughs> Resmen var ya. Meyve suyumuz da var bu arada. Ne güzel bir şey. Araçlarda ilk yardım çantası olması. Bak ilk yardım çantamda bütün araç gereçim yanımda. Yangın tüpün dahi var. Çok güzel bir şey. Yani kullanışlı. Her zaman kullanabilirsin. Gece soğuk olacak. Battaniye getirdim. Yastıklarımı da koyarım. Az sonra uyurum. Çünkü geç oldu. Değil mi? Ay. Saat 10.30 ettik. Dışarıda durulmaz. Feci soğuk var. Rakım olarak da yüksek bir yerde olduğumuz için yani keskin kuru bir soğuk var. Acayip yağmur yok ama kuru soğuk var. Dedim burada bir klarnet çalsam mı? <laughs> Neyse. Rahatım. Yatalım. Bir güzel uyuruz şimdi burada. Yatağımda görün istedim. Şuraya durabiliyorum mesela. Bakın yatağım. Işıkta yüzümü resmen bembeyaz gösteriyor. Yatalım yatalım, hadi iyi geceler. Uykum geldi. Uyuyamadım.
Size bir şey söyleyeyim mi? Terledim. Terledim. Kat kat giyindim üzerime. O ter yaptı. Asıl sıkıntı terlemek de neyse. Size bir şey söyleyeyim, terledim. O kadar kalın giyindim ki. Çoraptan tut üstüme kadar içim kalın. Bere uçmuş gitmiş, bere bir yerlerde ama nerede? Tekrardan uyumalıyım dostlar. Görüşürüz. Kalktım, bir şeyler atıştırdım. Direkt koşuya başladım. Günlük ortalama yarım saat 40 dakika kendimi spora ayırıyorum. Kendimi ayırıyorum. Kendimi daha iyi hissediyorum çünkü. Koşuyorum özellikle. Koşmayı da çok seviyorum. Hadi bakalım devam. Evet dostlar, bir videonun daha sonuna geldik. Hep dediğim bir şey var. Hayata ve kendine kıymet verip yaşa. Kendine iyi bak. Kendine iyi davran. Görüşeceğiz.